Evet arkadaşlar merhaba. 25 Aralık 2021 Adana yarışlarında beraberiz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Yoldayız, yani yolda gidip geldik, bir iş gezisindeyiz. Bu videoyu pas geçmek zorunda kaldık bir gün evvelden. Şimdi çalışmamız bitti. AGF oranlarını falan da görüyoruz. Yani bu sefer böyle oldu. Daha evvelden sizi bilgilendiremedik. Kusura bakmayın. Bu zannedersem 1,5 yılda ikinci kez başımıza gelen bir şey. Tamamıyla kişisel, yani bizim tarafımızdan kaynaklanan bir şey. Hemen verelim arkadaşlar. İnşallah videoları izlersiniz sabahleyin. 10 gibi yayınlamış olacağız. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde verelim. Adana'daki bugün 10 tane koşu var bugün. Birinci koşu 13.30'da başlıyor. Artık ikinci altılı ganyanın yanına da falan yetişirsiniz. İlk ayak çok zor arkadaşlar. Maiden satış koşusu 3 yaşlı Araplar 1500 metre. 12 tane safkan var. 6 tanesini yazıyoruz. 5 numaralı Parlak İbo Furkan Çetin'le. 6 numaralı Urfalı Mehmet Sait Çelik. 3 numaralı Jet Hemo Mehmet Akyavuz. 4 numaralı Loman Han Akın Sözen. 2 numaralı Göğünoğlu Mahsun Turan. Mahsun Turan çok formda bu arada, onu söyleyeyim. Ve 12 numaralı Kızılgeyik Ercan Çankaya. Mahsun Turan diyor arkadaşlar. Mahmut Turan formda. Pardon, düzeltiyorum. Evet, 12 numarada en son. 5, 6, 3, 4, 2, 12 dedik buraya. Evet, yani bu tabii 5'in artık biraz da zamanı geldi gibi ama üzerindeki apranti ne yapar belli değil yani. İkinci koşuya geçtik şimdi. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 2100 metre. Uzun mesafeli bir koşu. Evet, burada şimdi tam 7 at var. 2 at dışına çıkmaz gibi duruyor burada. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekleyecek. 4 numaralı Aldırmaz Mert Gökalp Aslan'la ve 6 numaralı Kadir İmhan Ahmet Çelik'le. Evet, bu Aldırmaz'ı yani biz yazmak istiyoruz. Kadir İmhan'ı tek geçmek isteyenler yani %34 çıkmış bir de burada. Yani en nefret ettiğim AGF oranları %30'lar falan böyle. <laughs> Tam yatmalık. Evet, var sizin atınız, kendiniz ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Belki de Kadir İmhan gelebilir orada. Yani Ahmet Çelikler, Çelik grubu daima pas geçmiyor. 2-3 koşu kazanıyor. Müslüm Çelik, Ahmet Çelik, Mehmet Saat Çelik. Üçüncü koşu. Saat 14.30'da şartlı 3, 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum piste çıkacaklar. 3 tane safkan da burada var. 2 numaralı Mi Majör Muhammed Özdemir arkadaşlar, bu atın zamanı geldi de geçiyor bile. Kesinlikle yazmanız lazım. 5 numaralı Lions Rose Nizamettin Demir'le. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, bakın bu da aynı şekilde. Ve 1 numaralı Divine Speed İsmail Demir'le.
2, 5, 1 diyoruz. Yani bu şartlı 3 garip. Dördüncü koşu 7'li plasenin başlangıç ayağı. Şartlı 2. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre 5 tane at var burada. Arkadaşlar burada 4 numaralı Devina Müslüm Çelik'le çok net bir banko. Hani çimde birincilik yaptı ama bunu kuma falan da vurduğunuz zaman diğerlerinin üzerinde kalıyor. Onu söyleyeyim. Velat Demir'le kapışacak belli bir şey. Zolomum'la İstemir de iyi safkan. 4 banko birinci altılı için. Şimdi ikinci altılı başlıyor. İkinci altılı esas arkadaşlar, ikinci altılı çok tehlikeli. Yani parayı da verecek olan ikinci altılı gibi maiden satış. 3 yaşlı Araplar 1500 metre. Kum pist başlık bu şekilde 12 tane safkan var. Şimdi burada 4 numaralı Peçora Merkokap Aslan'la bizim ilk atımız. Ekürüler 9 numaralı Kara Hilal ve 1 numaralı Ciğerim Kardeşim. Burada tabii bu Levent Taptık bazen ben aldığını hiç hatırlamadım ama AGF 1'e biniyor. Tamer Bali sonuçta bir gün alacak yani bunlardı. Bu aprantilerde. 5 numaralı Semih abi bizim sevdiğimiz bir safkan. Kesinlikle yazılmalı. Güçlü bir safkan arkadaşlar. Ama bir türlü kendini ifade edemedi. %18 AGF çıkmış. Bu birinci altılı, ikinci %19 gayet iyi. 2 numaralı Hızır'ın oğlu Nizamettin Demir'le ve burada 8 numaralı Gülferah Fatih Rüstem Bebek'le arkadaşlar. Burası için yeterli. Yalnız Ekürlerinden biraz da eğer bu hata yapmazsa bu apranti, bu Kara Hilal'in zamanı geldi, onu söyleyeyim ben size. Çok dikkat. Buraya yani 4, 9 ve 1 Ekürler, 5, 2 ve 8 diyoruz. 6. koşu Ömer Caf koşusu, kısa vadeli 4 ve yukarı Araplar. 1400 metre kum pist, 12 tane burada safkan var ve 12 safkan içerisinde 6 tanesi bize yazıyoruz. 8 numaralı Gümüşkesen Akın Sözen'le, 10 numaralı Aşkartay. Evet, Gümüşkesen arkadaşlar, yani bizim ilk atımız, bu değişmez yani. Biz AGF'lerle bizim işimiz yok. 10 numaralı Aşkartay Ahmet Çelik'le, 7 numaralı Tumbul Çiçeği Gökhan Kocakaya, 9 numaralı Özbatu Özcan Yıldırım. Özcan Yıldırım'ın yerine birisi biner Özbatu yani. Zor gelir o zaman. Yani zor, Özcan Yıldırım binmezse bu atın zor gelir. 4 numaralı Zafer Meydanı Uğur Temur.
Evet, kumda kazanmasını bekliyorlar onlar. 5 numaralı Bidanem Müslüm Çelik'le yani son koşusunu kazandı. Kazanabilir mi? Kazanabilir arkadaşlar. Bilemiyorum. Burada 2 numaralı güvenliği de ekleyelim. Mehmet Akyavuz'da. Evet, burası 6. koşu. 8, 10, 7, 9, 4 ve 5 diyoruz ve artı 2 dedik arkadaşlar buraya. 7. koşu handikap 16, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. 9 tane safkan var arkadaşlar. Burada da 5 at var. 6 numaralı Aloş, Ali Kaçmaz, artık bu atın zamanı geldi de geçiyor bile. Ali Kaçmaz bakalım eğer iyi ayarlayabilirse getirir. Aksi takdirde gene 3, 2, 4 böyle bir netice. 1 numaralı Stark etki kalitesiyle şimdi kumda 3 ve 2 yaptı. Nizamettin Demir burada iyi idare edebilirse bu hafif kilolulardan bir tanesi gelebilir tabii ki. Ama bu iyi bir safkan, eğer iyi idare edebilirse getirebilirler bunu. 4 numaralı Flash Pass Gogan Kocakaya, 3 numaralı King Falcon Ahmet Çelik ve 8 numaralı Alator Mert Gökalp Aslan'la. Yani inanmıyorum ben bu Alator'un geleceğine ama %24 AGF de çıkmış. Neyse. 6, 1, 4, 3, 8 dedik buraya. Evet. Bir burada yani El Profesör pas geçtik ama bir burada eğer Nizamettin Demir iyi idare edebilirse gelebilir arkadaşlar. 6, 1, 4, 8, 4, 6, 1, 4, 3, 8. Evet. 8. koşuya geçtik şimdi. A3 koşusu bu. 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum piste çıkacaklar. 5 at var burada. Evet, arkadaşlar burada 5 numaralı Hamaset tekimiz bizim. Yani Ahmet Çelik ben bu grupta bırakacağını zannetmiyorum. Yani Ascot'a eğer yol verirse ki zorlanacaktır öyle yol vermeler mol vermeler. Zorlanacaktır. Dispergatör Akın Sözen'le Akın Sözen iyi bastıracaktır ama arkadaşlar Ahmet Çelik bu 160 bin liralık koşuyu Adana çukurunda kolay kolay bırakmaz yani. At hazırdır muhtemelen. Getirecektir arkadaşlar. Yani bunun başka bir alternatifi yok. Şimdi bunun yanına at yazsam ben sadece Ascot'u yazarım Müslüm Çelik'le. Çünkü Ascot çok güçlü bir safkan. Eğer bakarsa Ahmet Çelik burada kimse gelmiyor. İkinci o olacak Hamaset. İkinciliğe verir kendini, Ascot'un geçmesine en fazla izin verir. Yani bu senaryoyu görmek istemiyorum ama yani evet, diğerlerinin hiçbirisine vermez yani yol. 9. koşu Maiden satış 3 yaşlı Araplar 1500 metre kum piste çıkacaklar. Bu arada biz geç verdiğimiz için diğer tahminci arkadaşlara da özür diliyorum yani. Bizim şeylerimizi, atlarımızı alamadılar.
Kendi gruplarına veremediler. Şimdi 9. Koşuda arkadaşlar öncelikle burada oğlum Hasan, 5 numara oğlum Hasan ve 9 numara Kafkas Fırtınası, Kafkaslı Fırtınası Mehmet Sait Çelik'le ve bilhassa oğlum Hasan Mehmet Kıyak'la ilk bizim atımız. Ve Hayde Atik Kızı arkadaşlar, bu iki tane grubun dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. Burayı bu şekilde geçebilirsiniz. Haydi Atik Kızı burada bu arkadaş eğer hata yapmazsa hani kazanır. O yüzden ekürlerin bize göre şansı çok fazla. Bize göre ekürüler alternatif banko arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani burada alternatif banko hani aramak istiyorsanız bize göre ekürüler bugün özellikle oğlum Hasan, o da apranti biniyor üzerine. Ama Kafkasya Fırtınası Mehmet Sait Çelik biniyor. Burada dikkat etmek lazım ki oğlum Hasan bana göre daha iyi durumda. Ama Haydi Atik Kızı'nın çıkmış artık bunlar da kazanma zamanı geldi. Yani bu aprantilerin de bir yerde kazanması gerekiyor. O şekilde iki atla buraya geçiyoruz biz normalde. 10. koşu arkadaşlar. Son koşudayız. Handikap 14, 3 yaşlı Araplar. Şimdi bakın burada yani tabii ki iki tane yol var arkadaşlar. Bu handikap 14 koşuda. Şimdi Baba Dayu'dan bir numara, ya Baba Dayu'dan'ı alternatif banko tek atacaksınız ya da buraya hangi atları yazacağını söyleyeyim bununla beraber, yani birle beraber. 7 numaralı Kumantay Akın Sözen'de, 4 numaralı Asil Nefes Mert Gökalp Aslan, 5 numaralı Oğlum Giray Vedat Demir, 6 numaralı Ezer Döver Emrah Sincan ve 9 numaralı Bertan Mehmet Sadi Çelik. Burada bir at daha var. Çok uçuk gibi gelmesin size. Tan Yıldız Aziz Akdemir'le hani bomba böyle sürpriz arayanlar 14 numaralı Tan Yıldız'la dikkat ediyorum arkadaşlar, Aziz Akdemir'le. Onu da bir tarafa notunuzu alırsınız. 13 gün evvel koşu görmüş. Tabii artı hatta 16 numara, yani yeri olanlardan bahsediyorum arkadaşlar. Ama burada bir numaralı Baba Dağı'dan çok iyi bir koşu bekliyoruz burada. Ama işte bu en yüksek handikap puanlı safkanlar da arkadaşlar genelde gelmeyebiliyor. Bir de handikap 14 burada. Tamam yani handikap 14'ler daima hafif kiloları gösterir, oklar. O yüzden dikkat diyorum. Ya biri tek atacaksınız yani küçük kuponlarda çünkü geliri var yani, yok değil Mehmet Akyavuz'la. Yalnız biz daha evvelden güvendiği ekledik daha evvel ayaklarda. Mehmet Akyavuz orada gelirse burada biraz zor gelir ama bazen arka arkada geliyor. 7, 4, 5, 6, 9, 14, 16'yı ilave etmeniz gerekecek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Adana at yarışları. İnşallah yetişirsiniz izlemeye. Tekrar kusura bakmayın. Tamamıyla kendimize ait iş programının Geceden yollarda olmamız sebebiyle gündüze geldi. Ki kaldık hiç çalışmış olduğumuz bir şeyi videoyu uyarlayamadık. Bir daha olmamasına gayret edeceğiz inşallah. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Her şey gönlünüze göre olsun. Herkese bol şans arkadaşlar.